Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman. Aman ben yarelendim aman. Neşet Üstadımızdan özür dileyerek dersini almıştı, ediyor ezberi. Söyler gibi yaptık. İç Anadolu'nun incilerinden Yozgat'tayız. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler.
Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman.
Altı sene peşinden koştum bunu kandırmak için.
Çöreğin balın kaymağı buradaymış.
Niye karıştırdın bunları yavrum vallahi?
Yozgat'tayız. Biraz ara verdik ama iyi olmamış. Gelince gördük ki Yozgat bizi, biz Yozgat'ı çok özlemişiz. Yozgat merkeze bağlı Kırım köyündeyiz. Peki burada acaba Kırım'dan gelenler mi yaşıyor? Ama ondan daha öncelikli bir soru var. Teyzeler, ablalar burada ne topluyor? Bunu öğrenmek kolay. Yapılacak işlem kolay gelsin demek.
Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk anacığım. Nasılsın?
Kurban olayım, zararım yok kurban olayım. Kalbim pek çarpıyor. Suyu getiriyorum, bak sen başımı ne büyüyorum.
İyi ediyorsun anneciğim.
Kalbim çarpıyor.
Kalbin niye çarpıyor?
Çarpıyor kalbim.
Ha, çarpıntım var.
O çarpıntım pek pek fazla.
Üstüme alındım ben de şimdi sen kalbim çarpıyor deyince, hani seni görünce kalbim çarptı diyeceksin zannettim de.
Bu kelle sen de bu lafı pek uzun.
Kelle mi?
Hı?
Kelle mi?
Yok.
Yok kelle mi denir? Vay kelle.
Yok kelle öyle demedim. Git sus.
Yok hani bir şey dedin yani.
Bak. Bu ne oluyor benim bu şeyimi çekiyor bu.
O kameraman, şoför, montajcı, senarist, getir götürücü.
He. Ne iyi. Ha peki. Ha.
Başka var mı? <laughs> Başka var mı diye.
Ama televizyonda görüyor seni.
Ama
Seni televizyonda görüyorum ben.
görüyor musun anne?
Ya onun burnuna pek konuşuyorum.
E şimdi de o aynı şeyi yapıyoruz canım yani.
He he.
O da benim işim.
Ya o da senin işin.
Siz şu an ne yapıyorsunuz anne?
O madımalak topluyor.
Ne topluyorsunuz?
Madımalak topluyor bak hele.
Madımak mı?
Madımalak topluyor.
Madımak mı mu?
Ya.
Sizin isminiz nedir anne?
Hüsnü.
Hüsnü. Ye.
Hüsnü.
Hüsne.
Hı?
Yaş kaç?
Büyük. Ne bileyim ben işte.
Hanımlara zaten sorulmaz da yaş.
Ya.
Kına zamanı da gelmiş biraz saçların.
Ya kınam da yok, kınam yok.
Kim yaktı en son? Gelin mi yaktı?
Gelin yaktı.
Gelin yaktı. Bakar mı gelinler sana?
Gelin bakıyor ya bir tecik zaten.
Tek gelinin mi var? Onunla mı kalıyorsunuz? Beraber mi kalıyorsunuz?
Öyle kalıyorum he kurban olayım.
Bu madımak nasıl toplanır?
Böyle topluyor, kucağına topluyorlar. Bak hele nasıl topluyorlar, gözün önünde gözü görmüyor mu? Nasıl gözün görmüyor? Tövbe tövbe.
Canım sen de topluyordun yani.
Ben getirmedim.
Hey.
Anlatsana nasıl toplandığını, nasıl ettiğini.
Allah kolaylık versin.
Hadi güle güle.
Siz anlatın canım, toplayanlar kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Sevada, hoş geldin Şoray.
Nasılsınız?
Vallahi iyi, seni gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
İyi, madımak topluyor.
Allah kolaylık versin. İsminizi bağışlarsanız.
Meşhure Çetiner.
Meşhure Hanım.
Buyur.
Bu köyün adı Kırım Köyü ya.
Kırım Köyü.
Kırım'dan mı gelmişsiniz?
Yok, ben Kızıltepe'den geldim.
Gelin geldiniz buraya.
Gelin geldim buraya. Buraya gelin geldim Kızıltepe'den.
Bu madımağın nesi olur, nesi yapılır, ne olur?
Bu madımağın yemeği olur. Toplarık, kıyarık, ayıtlarık, pişiririk, afiyetle yerik. Yok ekmeğine.
Aha, afiyet bal şeker olsun da.
<laughs>
E, madımağı nasıl anlıyorsunuz? Ben mesela hangisi ot, hangisi madımak?
Madımak, aha şunlar. Şunlar ot, şunlar madımak. Ha, bunlar yağmursuzluktan böyle kötü oldu. Madımağımız çok güzeldi. Bu her koy gelir buraya toplamaya.
Madımağın merkezi midir yani?
He, madımağın merkezi bura.
Bir de türküsü var madımağın.
He. Var da şimdi unuttuk. <laughs>
Var mı hatırında olan?
Oy madımak diye.
Dur şöyle bir şey de. Oy madımak, efelik,
Oy madımak. Ondan sonra efelik de yemlik, oy madımak.
efelik de. Oy madımak,
Efelik seke seke yemlik, oy madımak. Daha bunu hiç çok.
devamını bilmiyor oy madımak.
<laughs>
Ben yarimden ayrılsam ney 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 ney.
Zaten yarın orada ayrıyık.
Yar nerede efendim yarınız?
<laughs> Daha orada toplumun içinde.
Ne olacak canım, aranızda olmuş olmuş şurada kırk elli metre uzakta. Adamı mı özlüyorsunuz öyle kırk metre uzaktan?
Yok yok da.
Hemen böyle gurbet şeyine girmişsiniz, moduna girmişsiniz.
Yok canım, gurbette değil de zaten gurbetteydi geldi ya, bir hafta oluyor geleli.
Neredeydi?
Ankara'daydı.
İşe mi gitti, çalışmaya mı gitti oraya?
Çalışıyor, boyacılık yapıyorlar. İşte ne iş bulurlarsa onları yapıyorlar.
Siz de burada koca yolu mu gözlüyorsunuz?
He, ben de burada onu bekliyorum. <laughs>
Özlüyor musunuz adamı?
Tabii canım, baş beraber özlenmez mi?
Bilmem, adam özlüyor mu?
Tabii canım, özlemez olur mu?
E belki de var.
Özlemezse zaten gelmez.
Olur mu öyle şey?
<laughs>
Aa, öyle evlilik olur mu canım? Aa.
Olur tabii.
Belki biraz da kafasını dinliyordur adamcağız ama.
Yok öyle biz daha hiç dövüşmedik ki.
Hiç.
Hiç hiç hiç. Daha birbirimizi öte et demedik.
Çok iyiyik, mutluyuz biz.
Allah mesut bahtiyar etsin canım.
Çok iyiyik.
Peki efendim nasıl toplanıyor? Bıçakla mı kesiyorsunuz bunu?
Bıçak, aha, bıçağını biliyor biliyor, topluyor bıçağı.
Baharda mı olur madımak?
He, bahar dolu bu on on beş gün sonra bu biter galiba.
Kısa yani, hani on beş yirmi günde topladın topladın.
Yok kısa değil. Yağmur olsa daha iki ay da sürer. Mart'ta başlarız toplamaya. Ondan sonra yağmurun yağmadığından böyle otlar bozarıyor.
Bir de belki de en önemli özelliği beleş.
<laughs> Beleş tabii canım, beleş. Tabii.
Bir tek toplaması mı eziyet? Ay, yapması da eziyet.
Yapması eziyet. Bir de bunu kışlık yapıyor. Kışlık yapıyor. Bir ayıtlıyor, kıyıyor, yıkıyor. Bidonlara basıyor. Bidona koyan bidona koyuyor. Şişeye koyan şişeye koyuyor, poşete koyuyor, poşete koyuyor.
Turşusu da mı oluyor bunun?
Yok turşusu değil. Kışın konserve oluyor, kışın pişiriyor.
Sizin akrabalık var mı hanımefendiyle?
He. Emmimin gelini. He, emmimin gelini.
Emminizin gelini. Size ne taktılarsa küpe, emminizin geline de aynı şeyi.
He, canım takıldı ya, bozdurduk, yedik. <laughs> Harcadık.
Peki o sattığınız altınların yerine yenisini koyuyor mu adam?
Tabii canım, koyuyor, koymaz olur mu?
E, olmaz mı?
<laughs> Olur olur.
Yok imkanı, yapamıyor adam. Ne yapacaksın?
Yo yo yaptı yaptı. Allah razı olsun, yaptı.
E, yapmasaydı ne olacaktı?
<laughs> Niye yapmamış?
Biraz, biraz konuşurduk.
Ha takılmadım da gelme. <laughs> Takılsaydım. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de nasılsınız?
Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pek bir fırça atar moddaydınız ama adam takmamış sattıklarını diye.
He. Yok canım, ye, bozdurma yoksam kim takacak, takma yok.
Sizin adam da sağ mı efendim, başınızda mı adamınız?
Başımızda he. Şimdi bugün de Ankara'da.
Allah uzun ömür versin. Size de diş taktırmamışlar.
Dişim takıldı da düşüncük kaldım. Gidemiyor ki. Gideceğim meğer geri düştü.
Peki sağlık için mi yoksa adam da biraz şey diyor mu? Ya hanım böyle dişsiz mişsiz olur mu ya? Bir diş tahtırah ya diyor mu adam?
He. Diyor diyor demez olur mu?
Böyle dolaşma ya. İsmi nedir beyinizin?
Satılmış.
Satıl, satılmışın hanımı böyle dişsiz dedirtmem ben.
Satılmış cansever.
Git şu dişi dahtır ya diyor mu?
He. Diyor diyor da elimizde şey demedik. Söktüremedik.
Bir ara fırsatını bulup gideceğiz yani.
He.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Annem nasılsın?
İyiyim, zararımız yok. Hoş geldin. Bizde iyi işte, zararımız yok.
Allah kolaylık versin.
Ha.
İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
İsmi Nazmi Esme Cansever.
Nasibe.
Esme.
Esme.
He, Esme Cansever.
Esme Hanım.
He.
Bu nedir?
O da bu <laughs> hahı.
Ne?
Hahı hahı.
Hahı.
He. Ha.
Nereden o? Eski bir şey mi?
Şeyden getiriyor, Arabistan'dan.
Umre'ye hacca gidenler mi getiriyorlar?
He, he, he oraya gidenler getiriyor.
Size nasip oldu mu hac umre?
He, yok bize nasip olmadı, guam gittiydi.
Damat yani.
He.
Adamınız sağ mı?
He sağ. Yok benimki öldü.
Başını.
Sağ unuttu.
He öldü öldü.
Neyi unuttu?
Vefat etti de bilemedi.
He.
He diyor, sağ diyor. Düşünü düşünü konuşsana güzelce.
Öldü dedim işte, ne oldu?
Allah rahmet eylesin.
He Allah rahmet eylesin.
Kimin yanında kalıyorsunuz şimdi?
Küçük oğlumun yanında kalıyorum köyde.
Ne kadar oldu vefat edeli?
Beş ay, beş sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
He.
Ama kalaydı da siz gideydiniz adam için daha iyi olmazdı herhalde.
He, iyi olmaz <laughs> yani oğlum gitti işte.
Hani hanımlar bir şekilde kendine bakıyorlar da adamlar bakamıyorlar.
He. He bakamıyorlar. He, erkek kısmı bakamıyor. Hani.
Uzun lafın kısası adamların önden gitmesi daha hayırlı mı?
He hayır hocam. <laughs>
O mübareğin ismini hatırlamıyorum. Bir tek teyzemiz vardı. Yok, adamdan önce ben bir bir ilaç için bir tane annemiz vardı. Onun haricinde adamların önden gitmesi daha hayırlı bir şey. Madımak topluyorsunuz anne.
He madımak topluyor. Pişiriyor işte, kurutuyor.
Kurusundan ne oluyor bunun?
Kurusunu da yazın, kışın börtte diyorum, pişiriyorsun aynı. Kışın hani sobada, ocakta.
Allah kolaylık versin.
He sağ ol.
Elle koparınca da oluyor mu bu madımak toplama?
He eliyle de oluyor, he eliyle de oluyor.
Yok elimizle bıçağla topluyor ya, bıçak getirmediğimiz için böyle koparıyor.
Bıçağla topluyor he. He. Bıçak getirmedik he.
Canım eskiden bıçak bulduk anne, nasılsın?
İyi, zararımız yok, sormalı.
Buradan adeti o mudur nasılsın deyince?
Madımala toplama.
Yok, e, zararımız yok mudur?
<laughs> He, iyi ki Allah'a şükür, iyi ki.
Öyle mi cevap verilir? O da güzel bir cevap. İsminizi bağışlar mısınız?
Sündüz.
Sündüs Hanım. Oyaları kendiniz mi yaptınız?
Kızlarım yapıyor.
Annelerini böyle tiril tiril giydiriyorlar.
He, tamam kızlarım yapıyor, ben örtünüyorum.
Sipariş veriyor musunuz?
Veriyorum ya.
Kaç kız var?
Dört tane kızım var.
Allah bağışlasın. Hepsi yapabiliyor mu bu oya işini?
He. Yapıyor, hepsi yapıyor. Kızlarım yapar.
Evliler mi?
Evliler.
Çeyizlerini yaptın.
Yaptım, hep gelin ettim.
Şimdi sıra onlarda.
He, onlar da bana yapıyor şimdi.
Onlar da biraz baksınlar bakalım annelerine.
He, baharlar he.
Pek bir şık olmuş ama söyleyeyim yani.
He. <laughs>
Özel bir ismi var mı bu oyanın?
Ört oyası derler, bilmiyorum işte, Yemen oyası.
Ya bazı yerde şey diyorlar işte kır çiçeği, ne bileyim işte gül göbeği.
Ne bileyim. Yemek, Yemen'i biz Yemen'i örtünürük böyle.
Hı.
Aynı stil mi örtünme mi sizinki de çok şık olmuş.
Aynısı aynısı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Maşallah. Bunu kim yaptı?
Bunu kızım yaptı.
Anneler bir süre sonra çeyizlerini hazırlayan kızlarına
Evet, evet. Önce biz onlara hazırlıyoruz, sonra onlar da kız olarak annelerin günü günlüyor.
sırayla.
Sırayla bir de anneler, anneler gününe yapmış bunu kızım.
Sizde kaç kız vardı? Maşallah.
İki kız, iki oğlum var.
Allah bağışlasın. Dört kız, dört çeyiz demek mi?
İki oğlan.
Dört kız, yok dört kız, dört çeyiz demek değil mi?
Dört kız iki oğlan. He, tabii he.
Annem nasıl yetiştirdin hepsini?
İşte yetiştirdik işte elimizden geldiği kadar yaptık.
Sabahlara kadar.
He yaptık.
Bir de adama yaranamıyorsun değil mi? Ee, çeyiz yaparken ya bırak bir de bunlarla uğraşıyorsun falan diyor.
He he. Ya babası kızı işte mesela yapıyor şöyle böyle.
Ama o düğün zamanı gelince, ahali gelip şeyi görünce pek bir hoş oluyor.
He he kızıyor. Tabii. He.
Sizin poşetler,
Madımalak.
poşet biraz kanguru modeli olmuş.
Hı. He. Topladık.
Torbaya mı topluyorsunuz?
He.
Nesi olur bunun? Teyze ablalar anlattılar ama. Nasıl lezzetli bir şey midir yani?
Pişiririk, lezzetli olur. İki kilo üç kilo doğrarık, yıkarık, kıyarık paltayla.
Hayır, madıman nesi oluyor?
Pişiririk.
Nasıl bir yemek çıkıyor?
Tatlı olur, pişiririz. Çok lezzetli olur, çok lezzetli olur.
Ne bileyim ben tadını bilmiyorum ki.
Ye tadına bak.
Nasıl yiyeceğim tadına bakacağım.
Pişirdik, hazırladık.
Neyi pişirdiniz?
Madmala.
Madımak çok güzel olur abi.
Çok güzel olur. Pişirdik, hazırladık.
He. Madımak,
Hazır mı?
Hazır ya.
madımak bizim köyümüzde çok meşhurdur.
Hı.
Çok lezzetlidir. Sizi yedirmeyince salmak, hoş geldiniz
Sarımsağı neyle pek güzel olur.
Vallahi çok memnun olurum.
köyümüze. He,
Yedirmeyince beni
Tamam,
yediririk.
salmayın.
yaptık.
Yedirince görürsünüz yani tadına
Madımağı
Hazırladık.
bakınca.
doğadan topladık. Peki çok lezzetli olduğu iddia edilen ki muhtemelen öyledir.
Hazırladık. Çok lezzetli.
Madımağı ne yemekler oluyor? Lezzet. Daha da önemlisi tadı nasıl? Hadi buyurun. Geldiniz mi? Hazır mı madımak?
Hazır buyurun.
Topladığımız madımağın nesi yapılıyor isminizi bağışlar mıydınız?
Evet. Meliha, Meliha Çetinkaya ismi.
Aşağıda sormamıştım ben galiba. Meliha Hanım.
Evet.
Madımak yemeği bu mu?
Evet bu.
Odun ateşinde mi olacak illa akına?
İlle bu ateşte daha lezzetli, daha hani vitaminli oluyor.
Vitaminli mi?
Çok vitaminlidir.
Ne faydası vardır efendim?
Bu madımağın tüm şeylere, hastalıklara da yani şeyi var, vitamini var. Hastalığa karşı önlem var.
Abla çok iddialı olur ve bütün hastalıklara iyi geliyor diye.
İlla ki çünkü çok meşhurdur köyümüzün madımaları.
Vitamin var.
Evet, vitamin var. Hastalara karşı da şifadır.
Ne bileyim mesela hani böbreği ağrır, işte sindirim sisteminde problem vardır vesaire, onlara iyi gelir mi?
Evet, çok iyi gelir.
Sizin bir şeyinize iyi geldi mi? Ne bileyim bir Allah korusun rahatsızlığınız oldu madımak.
Evet, tansiyona neye çok güzel olur.
Tansiyonun da ilacı.
Evet, tansiyonu da ilacıdır.
Nasıl yapılıyor bu?
Bunu güzelce toplarız yeşilliklerden. Gördüğünüz harman yerlerimizde ne de çok güzel var.
Görmekle kalmadım, topladım. Bunların içinde benim otlar da var.
Evet, senin de var. Afiyet olsun yerken de. Onu güzelce toplarız. Ondan sonra eve getiririz.
E, ayıtlarız tane tane.
Adama merhaba deriz, nasılsın deriz, hal hatır sorarız. Kayınvalidemiz varsa ihtiyaçlarını gideririz. Evi bir derleyip toplayıp süpürdükten sonra abla,
Evet. Buyur. <laughs>
malzemeler ve yapılışı sadece.
Evet, malzemeleri işte ayıtlarız, ondan sonra yıkarız, suyunu kaynatırız, suyu kaynarken içine koyarız kaynarken. Ondan sonra bulgur, bulgur koyarız, pirinç olmaz.
Başka bir şey konulmaz mı? Pirinç vesaire falan. Bulgur.
Evet, ondan sonra sarımsak yerken sarımsaklı yoğurt koyarız, sarımsaklı yoğurdu üzerine dökerik piştikten sonra.
Sarımsak falan konur mu?
Üzerine de e, yağsıyla sarımsak, yoğurt, e, bastırma, sucuk, her şey yani o yönde.
Of of of.
Onlarla daha çok lezzetli olur yani. Sar, yeşil sarımsak da yakılır, kuru sarımsak da, bastırmada, sucukta yani daha lezzetli olur.
Var mı içinde şimdi?
Evet, içinde var baksana. Bak bunlar bastırmadır.
Hmm.
Evet, bunlar bastırma. Evet.
Kokusu müthiş.
<laughs>
Bir de tadına bakalım da hani tam olsun. Madımağın yapılmasını gördük ama yenmesinin birkaç çeşidi var. Onu da üstadından, uzmanından öğreneceğiz. İsim?
Ziya Yarıcı, köy muhtarı.
Ziya Bey bir gurmedir kendisi. Özellikle de madımak yeme usulleri konusunda gerçek bir duayendir. Madımak nasıl yenir?
Madımak yenmesi için önce yufka ekmeğimizi alırız. Burada bükeriz. Bu sunak deriz biz köy usulüyle. Sunağımızı yaptıktan sonra böyle güzelce bunun tabanından hiçbir zaman su akmaz. Göstermek mecburiyetindeyiz istiyorsanız. Bu su akmaz. Bunu böyle bir bu şekilde yeriz. Atarız böyle ağzımıza. Oh. Hmm. Bu bir.
Bu bir.
İkincisi de.
İkinci metot.
İkincisi yufkamızı açarız. Basarız. Kaşığımızı alırız. Bu da böyle bir şey, bir dürüm deriz biz de buna. Bunu böyle şey yaparız. Açtık efendim. Bükeriz bunu. Dört büklümden ve böylece yine tekrar güzelce bir dürüm yaparız.
Evet.
Yaptık. Ve bunun özelliğinin tek sebebi de şuna bak şuna şuna. Bunun suyudur. Esas meziyeti burada buna bak. Onu ikinci bir seferde vereyim mi sana da?
Yo yo siz...
Yok bir şey yaptın da orada böyle güzelce.
Yo estağfurullah estağfurullah.
Yemek istedin de onun için.
Bir buyurun hani yeme usulü.
Baba <laughs> bir de bu. Suyu damlaya damlaya. Gel bir lokma da sana. Sen ağzına aktı suyun aktı. Ben biliyorum gördüm. Ben gördüm. Al bir de nasıl yeniyor? Benimki gibi mi yiyorsun, benim sade mi yiyorsun? Bir bak. Heh. Bu iki. Daha var çeşidi.
Üçüncü çeşidi göstersen dayım.
Üçüncü çeşidi bir, hele bir ye de ondan sonra göstereyim. Öyle yok. Aman ağzını yakan. Olmadı olmadı öyle olmaz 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 olmaz.
Allah elle yandı.
Yani dedim ben sana da.
Allah.
Bak, olmaz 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 öyle olmaz olmaz. Bak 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 bak.
Yani yapması daha kolay.
Bak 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 bak. Böyle olacak. Suyu akmaz buradan. Senin yediğin şekilde suyun buya bakar. Bu rezil ettin benim o.
Bunun da vermiş olduğu vitamin ette yoktur. Sindirim sistemleri için birebir. Mide hastalıkları için birebir. Şimdi bunun kökeni esas olarak bizim köyümüzdedir bu. Köyümüzdedir.
Madımak aslı bura mı? Buradan mı yayılmış dünyaya?
Madımanın aslı burası. Dünya buradan yayılmıştır. Sivas Sivas şey diyor, bizim diyor ya, Hodri meydan diyorum.
Ne öyle diyor.
Gelsinler buradaki madımanın lezzetini, tadını, bolluğunu eğer orada biliyorlarsa ben pes ediyorum. Hodri meydan diyorum.
Hodri meydan. Hodri meydan.
Türkiye diyorum. Türkiye. Bunun bu üçüncü metodu da bunun yine böyle tabaklara koruz veya hep bir ailece olduğumuz zaman böyle sade de yenir.
Üçüncü metodu var mı?
Bu da sarımsaklı çeşidi var bunun.
Sarımsaklı yoğurtlu.
Sarımsak yoğurtla yapacak.
Bundan sonra programımızda, programımızda böyle bir köşe açalım. Yemeğin yapılışını gördük de yeme, o yemek nasıl yenir?
Ye, önemli olan odur. Yemek bunu. Yoksa pişmesi kolay, yapması kolay. Gördünüz.
E hanımlar yapıyor ama.
Hanımlar yapsın, erkekler de yapar.
E o kadar kolay.
Ben de yaparım bunu.
Öyle mi?
Ekstrasını ben pişiririm bunu. Pilavını, bunu, menemenin şeyi benden geçer burada.
Başka iş yapıyor mu dayım evde?
Ben emekliyim burada. Davar da güdüyorum, mal da güdüyorum, şoförlük yapıyorum.
Yok, ev, ev, evde hanıma yardım ediyor musun?
Evde hanıma yardım etmek mecburiyetindeyiz. Eşitlik var efendim, demokrasi var burada. Ben yapıyorum, o yiyor, o yapıyor, ben yiyorum. Bir bulaşık yıkamıyorum.
Onu da bir zahmet yıkama canım yani.
Yıkamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.